Dördüncü üniteye geldik. Dördüncü üniteye bize geçiyoruz. Bu dördüncü üniteyi Eskişehir ili tarafından hazırlanmış. İlk sorumuz ne diyor bize? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çözümleri bulunuz diyor. Bize birinci dereceden bir bilinmeyenli ne verilmiş? Denklemler verilmiş. Bunların çözümlerini istiyor. Bulalım karşısına. Denklem çözme yöntemlerimiz nedir? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Bunu bu tarafa atarsak ne olur? 3x eksi olduğu için artı olur. Karşı tarafa artı. Her tarafı 3'e bölersek x kaç olur? X'imiz 5 olmuş olur. 5 hangi şıkta var? C'de var. C ile eşleştirebiliriz. Devam edelim. İkinci soruda ne diyor? Yine bir tane denklem verilmiş. Bunu bulalım. Bu tarafa atalım bunu. Ne olarak geçer? Artı olduğu için eksi. 5x eşittir eksi 30 olur. Her tarafı 5'e böl. X eşittir eksi 6. Eksi 6 hangi şıkta var? A'da var. A ile eşleştirdik. Üçüncüsünde de ne vermiş bize? Bir denklem vermiş. Önce 2 ile çarpmış. O zaman her tarafı 2'ye bölelim. Böldük. Böldük 20. O zaman 3x eksi 1 eşittir 20. Bu 1'i bu tarafa atarsak ne olur? Eksi olduğu için artı geçer. 3x eşittir 21. Her tarafı 3'e bölersek ne olur? X eşittir 7 olur. Cevabımız 7. Demek ki E ile eşleştirmemiz gerekiyor. Evet, 5. soruya geldik. 5. 4 ve 5'teyiz. 4'te ne vermiş bize? Bir denklem vermiş. Bu denkleme göre çözeceğiz yine. Öncelikle bilinenleri bir tarafa, şunu bu tarafa, bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Bunu bu tarafa attık. 7x'ten 6x çıkarırsak x kalır. 6'dan 5 çıkarırsak ne kalır? 1 kalır. Direkt cevabı bulmuş oluruz. Bu da B ile eşleştiririz. Yine burayı önce bunu dağıtmamız lazım. 2 ile 5'i çarptık 10x. 2 ile 4'ü çarptık 8 eşittir 9x eksi 6. Yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Bu tarafa, bunu da bu tarafa attık. 10x'ten 9x çıktı x. Eksi olduğu için artı. Artı 8 olur bu taraf. Artı 8, 1 artı 1'e eksi çıkartırız. 2, bu daha büyük olduğu için artı 2. Cevabımız ne olacak? 2 olmuş olacak. Evet, devam edelim. Bu birinci sorumuz. İkinci sorumuzda ne vermiş bize? Bir tane evet, ikinci sorumuzda bir tane diyagram vermiş. Buna göre diyor hangi yönden doğru ilerleyerek hangi yönden çıkılır diyor. Bir denklemleri çözeceğiz. Burada ne yapacağız?
Çözelim. Şimdi x'i bu tarafa x'i bu tarafa, 3x'i 20'yi de bu tarafa atarsak artı olduğu için eksi olarak 8 eksi olarak geçer. Eksi 20 eşittir 3x. Burası ne olur? Eksi 12 eşittir 3x. Her tarafı 3'e böl. X eşittir eksi 4. X'imiz eksi 4 olacak. Bakalım eksi 4'ü veren hangisi olacaktır? Buradan her tarafı eksi 4'e bölersek 1 eksi x eşittir 5. Eksi 5 olur eksiye böldüğümüz için. Eksi bu tarafa, 5'i bu tarafa atarsak eksi olduğu için artı. O zaman 1 artı 5 eşittir. Bu da x. X'imiz 6 olur. Bu değil. Demek ki budur. Bunu da çözelim. Bölme olduğu için karşı tarafa çarpma olarak geçer. X eşit x artı 6 eşittir 2. Bunu bu tarafa atarsak ne olur? Geçer. Eksi x eşittir 2 eksi 6. X eşittir kaç olur? Eksi 4 olmuş olur. Evet, buradan devam edeceğiz demek ki. Buradan devam edelim. Şimdi aynı şekilde burada paydalarını eşitlememiz lazım. Paydalarını eşitleyip eşitleyebiliriz. O zaman bunu 5 ile, bunu 2 ile. 5 kere x, 5x buraya yazalım. 5x artı 30 eşittir. Bunlar paydalar gider sonra. Eksi olduğu için karşı tarafa eksi olarak geçer. Eksi 4x çarptığımızda eksi 6. Karşı tarafa gönderdik hemen. Bu tarafa ne olarak geçer? Eksi olduğu için artı. Bunu da eksi olarak göndeririz. 5x 9x olur. Eşittir. Eksi 36. Her tarafı 9'a böl. X eşittir eksi 4. Evet. Demek ki buradan 3. çıkıştan çıkacağız. Evet, geldik 3. soruya. 3. soruda 4 tane öğrencinin işlemleri verilmiş. Diyor ki bunlardan hangi ikisinin yaptığı hatalar, bunlar üçü de hatalı çözmüş. Bunlardan hangisinin yaptığı hatalar aynı hatayı yapmışlar çözerken. Şimdi ilkine Ali'nin çözümüne bakıyoruz. Ali'nin çözümünü incelediğimizde burada ne yapmış? 3 ile çarpmış, 4 ile çarpmış, sonra 7'yi de karşı tarafa olarak geçirmiş. Buraya kadar doğru. Ama ondan sonra şu 56'yı bu tarafa gönderirken eksi göndermesi gerekirken eksi göndermemiş. Bunu da artı. Yani burada ne yapacak? Eksi yönde göndermesi gerekirken işaret karşı tarafa. Burçin ne yapmış? Burçin de şu eksiği dağıtmamış. Açmış parantezi ama eksiği burası artı olmalıydı. Şurada bir hata yapmış. Eksiği dağıtmalıydı. Ceren ne yapmış? Ceren de paydalarını eşitlerken şuradaki eksiği dağıtmamış. Dağıtsaydı burası eksi olurdu. Onun için burada ne yapmış? Dağılma özelliği, yani eksileri dağıtırken hata yapmış kim? Ceren'le Burçin olur cevabımız. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda Aşağıdaki ifadelere uygun denklemleri oluşturduktan sonra verilmeyen değeri bulunuz. Yani denklemleri çözünüz diyor. Barış harçlığının 1 bölü kaçıyla ne yapıyormuş? 1 bölü 2 ile tost, 1 bölü 3 ile ayran almış. Geriye 2 lirası kaldığına göre harçlığı kaç liradır? Şimdi harçlığına x diyelim. Ya da bunların ortak şeyi nedir? Paydalarını bunları ortak bölen nedir? 6x. Harçlığı 6x olsun. 1 bölü x'i ne yapar? 3x yapar. 1 bölü 3 ne yapar? 3'e bölsek 3 2x yapar. 2x'i gitti. 2x'i gittiği halde geriye kaç kalıyor? 2. 2 eklediğimizde yine 6x'e eşit olması lazım. Bunları topladığımızda 5x artı 2 eşittir 6x. O zaman bunu bu tarafa göndeririz. X ne olur? 6x'ten 5x çıktı. X eşittir 2. X'i 2 bulduk. Harçlığını soruyor. 6x demiştik. 6 çarpı 2 eşittir 12. Böyle sorularda kesirli sayılarda kesirlerin ekoku halinde verileni yazsak daha kolay olur. Yani bunun 2'ye bölünecek, 3'e bölünecek bir herhangi bir güzel bir sayı seçersek daha kolay çözüme ulaşabiliriz. Evet, ikinci soruya bakalım. Tuğçe'nin kalemlerin sayısı buranın kalemlerin sayısının yarısından 5 fazladır diyor. Şimdi buranın kalemlerin sayısının yarısından 5 fazladır. Buranın kalemlerine 2x dersek yarısı ne olur? X olur. Tuğçe'ninki o zaman ne olur? X yarısı x, bir de 5 fazla dediği için 5 ile toplayacağız. İkisini de ne olduk? Cebirsel olarak yazdık. İkisinin kalemleri toplamı 23 olduğuna göre Tuğçe'nin kalemleri sayısı kaçtır? İkisini toplayacağız. 2x, 1x daha 3x artı 5 eşittir. Ne olacak? 23'e eşit olacak. Bunu bu tarafa göndersek ne olur geçer? Eksi. O zaman 3x eşittir 18. Her tarafı 3'e böldük. X eşittir 6. Kiminkini soruyor? Tuğçe'ninki nedir? Bunun x'in nedir? 5 fazlası. X artı 6 eşittir 11 olmuş olur. Devam edelim. Üçüncü soruda da bize kakaolu kek tarifi vermiş. Bu kekle ilgili gramlar vermiş. Yanda görselde Mine Hanım'ın bir kek kalıbı için kullanacağı kek tarifi verilmiştir. Mine Hanım kek yaparken un ve kakaodan toplam ne kadar kullanmış? 1575 gram kullandığına göre kaç kalıp kek yapmıştır? Kaç kalıp kek yaptığını bulmamızı isteniyor. Toplam un ve kakaodan. Un ne kadar kullanmış? Una bakalım. Un ne kadar kullanması gerekiyor? Yarım kilo.
Bir de kakaodan ne kadar kullanması gerekiyor? 25 gram. Şimdi bir tane kek yapsa bundan 500, bundan da ne yapacaktı? 25 gram kullanacaktı. 500 toplam 525 yapmış olacaktı. 525, 525. Şimdi bu 525'i kaçla çarparsak 1520, 75 olur. 3 ile çarparsak ne verir? Demek ki bunlardan üçer tane yapmıştır. O zaman kullandığı kalıp sayısı 3 kek kalıp yapmıştır. Çünkü gram unun ikisinin toplamı 1570 için 3 ile çarpılması. Demek ki 3 tane kullanmış. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuzda ne diyor? Bir sürahi dolu iken 2800 gram, yarısı dolu iken 1560 gram gelmektedir. Buna göre boş sürahinin kaç gramdır? Yani sürahinin kendisinin aslında su olmadan. Yani denklemde ne olacak? Bir sürahinin kendisi, bir de su. Bu suyumuz olsun. Yarısı dediği için 2'ye alalım suyu. Çünkü 2'ye bölmek. İkisini topladığımızda bize ne yapacaklar? Tam dolu iken 2800. Şimdi sürahinin kendisi yine var. Bu sefer suyun yarısı var. O zaman 2y'yi 2'ye böldük. Ne olacak? Y olacak. 1500 1560 olacak. Buradan bizden istenen boş sürahi, yani x'i istiyor bize. Yok etme metodunu yapabiliriz. Bunda ne yaparız? Bunu eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayabiliriz. Eksi 2 ile çarptığımızda ne olacak? Bu aynen kalır. X artı 2y eşittir 2800. Bunu eksi 2 ile çarptığımızda eksi 2x. Bunu eksi 2 ile çarptığımızda eksi 2y. Bunu eksi 2 ile çarptığımızda 3000 0, 2, 3, 2 kere elde var 1, 2 kere 5, 10 elde var 1, 11. Ne yapar? 3000 eksi ama 3120 yapar. Taraf tarafa toplayalım. Artı y, 2y eksi 2y'yi götürür, ne kaldı? Burada eksi 2, 2x, eksi x ne yapar? Eksi x yapar. Eksi 3100 ile 2800 topladığımızda da eksi 300 ne yapar? 320 kalır. Eksileri giderirsek x ne olur? 320. Demek ki sürahi boşken 320 gelmektedir. Evet, devam edelim. 5. sorumuza geçelim. 5. sorumuzda ne vermiş? Bize bir koordinat sistemi vermiş. Bu koordinat sistemine göre diyor. Aşağıda verilen apsis ve ordinatlar verilen noktaları koordinat sisteminde yerleştiriniz. Buna göre ikinci bölgedeki harflerin oluşturacağı anlamlı kelimeyi bulunuz. Bölgelerde bulmamızı isteniyor. Bölgeler nelerdir?
Bu birinci bölge, saat yönünün tersi. Saat normalde böyle akar. Bu ikinci bölge. Bu üçüncü bölge. Bu da dördüncü bölge. Burada ikisi de artı. Önce x gelir sonra y. Burada x eksidir, y'si artıdır. Burada x'i de eksi. Burada bu sefer tam tersi. X'i artıdır, y'si eksi olacak. İkinci bölgeyi sordu. Ona göre x'ler artı olanları alacağız. Y'ler, x'ler eksi, y'ler artı. Bu olur, A olur. O zaman A'yı buraya yazalım. A'yı alabiliriz. A. Devam edelim. B'yi alamayız. C'yi alamayız. E'yi alamayız. E'yi alamayız. G, F'yi alamayız. G'yi alabiliriz. G. Devam edelim. H'yi alamayız. Neyi alabiliriz? I'yi alabiliriz. C'yi alamayız. K, L, M, N, Ö, P, S, E. Evet, devam edelim. R, N'yi? S'yi alabiliriz. S'yi. Başka Y'yi. Bir de Y'yi. Bunları alabiliriz. Bunlarla anlamlı bir kelime oluşturmamızı istiyor. Ya saygı. Saygı olur. Saygı kelimesini oluşturmuş olduk. Evet, devam edelim. 6. sorumuza devam ediyoruz.
Baba.
Evet, 6. sorudayız. Bir tane koordinat sistemi vermiş. Türkiye haritasının üstünde yerleştirilmiş. Buna göre diyor mesela Ankara ilinin koordinatı nedir? Eksi 2'ye 3. Eksi 3'e 2 pardon. Buna göre diyor 5'in 3. bölgede olan il merkezlerini bulunuz. Şimdi ne diyorduk? Bu birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Üçüncü bölgedekilere, buradakilere bakacağız. 5 tane il istiyor bunlardan. 5 tanesini bulun diyor. 5 tane bulalım. Burada ne var? Denizli var. Burada Manisa olması lazım. Muğla, Antalya, Kahraman, Karaman, Konya. Burada Mersin var. Burada Adana var. Burada Niğde olması lazım. 5 taneden fazla da bulmuş olabiliriz. Evet. Devam edelim. 7. sorumuza. 7. soruda ne vermiş bize? Bir tane yine koordinat sistemini vermiş. Verilen kareli zeminde 3'e 2 noktası gösterilmiş. 3'e 2 noktasını ne yapmış? Göstermiş. Buna göre diyor eksenleri bulacağız. Bir de C, D, E,